Of büyük bir pizzam var. Benim ise orta boy. Normal pizzam var. Güzel kokuyor. Kızlar kocaman bir pizza var. Onu nasıl yiyeceğim? Ben de başlayalım. Hmm, pizzamı çabucak halledebilirim. Ama kesinlikle kendim yiyeceğim. Kaç sırıklık pizza. Devam et anne. tabii. Sana baktım ve bana aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi onu keseceğim. Ama sadece üçgen parçalara değil. Bu çok sıkıcı. Sarmal yapacağım. Baksanıza. Kimse böyle bir şey hiç yaptı mı? Tabii ki hayır. Benim özel yöntemim. Ve bu pizza yemenin çok hızlı bir yolu. Üçgenleri yemek artık ilginç değil. Gözlerinizin önünde pizza kayboldu. Benim de ilginç bir fikrim var. Tüm pizzanın parçalarını birbirinin üzerine yığacağım Ve sonra bir pizza pastası olacak. Hazır. Evet, Gidebilir right. ve tadını çıkarabilirim. <laughs> Kızlar bayıldım pizzaya. İnanılmaz resmen. Ama çok doydum. Canım bir <laughs> <Celsiz> fikrim var. <laughs> Nancy hadi yapabilirsin gelsin. Hadi Len sen bir savaşçısın. Pes etme. Hadi hadi. evet ben savaşçıyım yapabilirim. Hadi. Yedim yaptım. Evet Jill ona yardım etti. Len sen harikasın. Ay, ne kadar da tatlı bir lollipop. Bende kocaman bir lollipop var. <laughs> Aynen. Siz büyük görmediniz. Baksanıza Jill elinde ne tür bebek var? Bu bebek değil. Bu benim küçük sörlü Küçük olmasına rağmen yine de lezzetli olacak. <laughs> Nancy baksana çok komik. <gülüyor> <gülüyor> ne gülüyorsunuz ya? Neredeyse bitti. Ama ben şimdi tadını hissetmiştim. Neyse Nensi senin sıran. Aa, seve seve. Hadi bakalım açalım. Çok kolay yaptık. Aha, en özür dilerim. Tamam, nerede kalmıştık? ne kadar lezzetli. Acaba ne zaman bitecek? Sonsuz resmen. bir fikrim var. Ne? Bardak mı? Evet. Ve şimdi onu kızartacağız. Kızlar, şimdi göreceksiniz. Wow! E i̇şte işte lollipopum şimdi bardak içinde ve lezzetli içecek oldu. Tadına bakalım. Hmm. Lollipop sığı şeklinde çok daha lezzetli. Ama hızlıca bitti. <laughs> Neyse <siz gülüyor> dikkatli olabilir misin? Ya korkuyorum, endişeleniyorum. tamam, az mi en çabuk lollipopunu ye. Aynen denemek demek istiyorum. Ay çok ağır kızlar. Kaldıramıyorum, yardım edin. Çek, çek, çek. Yoruldum. Burada bir deve ihtiyacımız var be ya? harika bir fikrim var. Kızlar dikkat edin şu an lollipop'u paramparça edeceğim. Birkaç vuruş daha ve kesinlikle bitecek. Az kaldı. Hadi ama. İşte bu. Lollipop hazır. Şimdi yiyebilirim. Planım işe yaradı. Tadına bakalım. Hmm, lezzet daha istiyorum ve daha fazlasını istiyorum. Ah, burada çok az şey kaldı ama bunu da bitireceğiz. Aa, hayır dünyadaki en küçük kola şişesini aldım. Ve de normal bir şey var. Çok iyi. Buraya bakın. Bu dev bir kola şişesi. Bu bazenin anayısı. Bu şişe mi? Bu kadar küçük ki. Yürüme evet. onu dinleme onu küçük şişem. Sen dünyanın en tatlı kolasısın. Yes. Hmm. Evet. Nefis bir şey daha fazlasını istiyorum. Ne bitti mi? Endişelenme okay. Endişelenmenizse ben devam edelim. Şimdi senin tadına bakacağız kola. Çok tatlısın. Hmm. İyi ya Cis. Right. Right. Hmm. E, bunları nasıl yiyeceğim? Hmm. Bunları çıkaramıyorum. Hayır, buraya gelin. Hmm. Ha, evet. Hey, hormon. Sıkıştı. Tamam. Hadi sana yardım edeyim. Hadi çık oradan. Başaramadım Nancy. Her zamankinden daha kolay. Ya ihtiyacımız olacak. Gel buraya parmak. Seni kurtaracağım. İşte böyle. Şunu çıkarabilirsin. İşte bu. Devam edelim. Hadi evet. devam et. Evet. Kolayca aşıyoruz. <laughs> Ay çok ağır. Neden bu kadar kocaman ve ağır? Ama aynı zamanda süper lezzetli. Kızlar kıskanmayın. Bu muhteşem. Aslında berbat görünüyor. Ne diyorsun? Evet çok tatlıyım. Şimdi yalayacağım. Ve yine küçük çikolatam var. Bana bu da yeterli. Yaşasın. Kızlar Kocaman çikolatan var. Bakın ne kadar büyük. Aa bir şey var? Küçük bir çikolata için küçük bir mutfak. Öncelikle güzelce böyle pişireceğim. İçine koyacağım pencereyi aldım ve eriteceğim. Ve tabii ki süt ekleyeceğim. Aşıyoruz ve eritiyoruz. Sıcak çikolata oldu. Büyük bir bardağa dökelim. o kadar tatlı ki yemek bile istemiyorum. Ama yine de nefis. Aa, bitti artık. Bitirdim çikolatamı. Sırada kim var? Aa, şimdi ben. Çikolatayı serbest bırakıyoruz ve ısırıyoruz. Ay bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. <laughs> Tamamdır işim bitti. Ne bakışıyorsunuz? Uzun zamandır çikolata yemedim, özledim işte. Hmm. Tamamdır. Nasıl yiyesin bu çikolatayı? Hmm, buldum. Kızlar yakından izleyin. İşte bu. Ne kadar işte açıcı. Devam edelim. Bu devasa çikolatayı ezmek için tüm gücümü topladım. Neyse sen resmen holsun. <laughs> Evet sadece çok güçlüyüm. Şimdi sanat eseri yapacağım. İşte çikolatalı ev. Harika bir şey. Ama tabii ki onu yiyeceğim. Ah, ne kadar lezzetli. Ah, bir fikrim var. Bakın evdeyim. Hiç çatısı da fena değil aslında. Kızlar bana öyle bakmayın. Bu benim çikolatam. Hepsini kendim yiyeceğim. Aa, duvarlar çok ağır. Peki siz nasıl bir tada sahipsiniz? Hmm, çok az kaldı. Son dilim. Ne? Tamamdır. Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kocaman bir Oreo. Yes. Evet. Vay canına, gerçekten şanslı. Ama biz değiliz. Küçük bir kurabiye aldım. Ama neyse üzülmeyeceğim. Tadına bakacağım. Oh, yeah. oh, Burada sütüm var. İki Kızlar. Oh -oh. Hadi sizin için. Gerçekten fazla bol bol süt aldım. Ama duramıyorum. Çok lezzetli. <laughs> tamam. Sorudaki kim? <laughs> Neyse hadi. Aa, aynen evet. Şimdi ben. Yes. Hmm, tadı güzel galiba. Hmm. Evet bayıldım. Hadi Oreo dal sütün içine. <laughs> of ya hadi. Kaptan Oreo sütlü okyanusta kayboldu. Neyse sizi bulacağım. Ham. <laughs> Oreo ne yapıyorsun orada? Aa, i̇şte kaptan Oreo geliyor. <laughs> Yine de seni yiyeceğim. Hadi koşamazsın benden. Koşamazsın. Ben bitirdim. Çıf, sen kaldın. Evet kesinlikle öyle. Bir bardak süt çok küçük. Ama yine de denemeye değer. Of hayır olmuyor. Pencam çok, çok komiksin. Ama neyse. Bir fikrim var. Sadece sütü oryon üzerine dökeceğim. Bu kadar. Şuruna bakabiliriz. Kızlar çok lezzetli. Ama en lezzetlisi o kreması. Baksana tut şunu. Okay. Oh, ne kadar çok. Ha. Teşekkürler. Bayılıyorum Oreo'ya. Ne kadar lezzetli. Aa, <laughs> oh, <he>, bence bitti. <laughs> Çarkı feleği okay. ilk ben çevireceğim. <laughs> Ne kadar şanslıyım. Sosislere bayılırım ben. <laughs> Bana düşmesi çok iyi. Daha doğrusu büyük bir sosis. Wow, nefis. Şimdi ne tür bir nefis yiyeceğimi öğreneceğim. <laughs> Kahretsin. Ben lezzetli bir şeyler istemiştim. Çirkin bir hamam böceği değil. Belki de her şeyi değiştirmek <laughs> için çok <laughs> geç değildir. Hayır izin vermeyeceğim. <laughs> Biz İsteyeyim <emin> mi <laughs> istiyorsun? Kokuyorlar ve sürünüyorlar. Hayır yapamayacağım. Onlardan çok korkuyorum zaten. Eğer iyi bir şekilde istemiyorsan kötü bir şekilde olacak. Ceza şarkı zamanı. Hayır hayır. Ama böceklerini yemeyi tercih ederim. Yine de benim işte <laughs> ağaçıca <laughs> pizzama hiç uymuyorlar. <laughs> Kolumu saldırdılar. Hayır. Böyle bir şey imza atmadım. <laughs> Julie sen ne bekliyorsun? Senin de sosisi yeme zamanın. Tamamen haklısın. Sanırım pizzadan sosisli sandviç yapacağım. Lezzetli sosislerle doldurulmuş. Şuna bak ne kadar havalı oldu. Hmm, uzun zamandır hiç böyle lezzetli bir şey denemedim. Sosis pizzanın tadını mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Sadece sosisli sandviçlerden daha çok lezzetli. Dur, <laughs> benim lezzetli yemeğini sırmana zorluyorsun. Bunu mu niye yaparım? Ne yapıyorsun? Sosislerime dokunmana kim izin verdi? <laughs> Onu bana ver. Nasıl da utanmıyorsun? Hamam böceklerini ye. İstemiyorum. Bir sürü ya. Açıkça pizzamı yemek istiyorlar. <laughs> Vay canına. Gerçekten bir sürü. bulun? E nasıl pizzayı bir ısırmama izin verin. Vajna bana neredeyse hiçbir şey bırakmadılar. Eh bu da uygun. Hmm. Az önce bir hamam böceği yedi. Korkunç. Sanırım ağzıma biri yerleşti. Aa, defol. Ah, Mila'nın ağzında artık hamam böceği krandığı var. Bu sefer önce ben döndürebilir miyim? Bu türde ne alacağım acaba? Hayır solucanlar olmasın. Sakıza sevinirim solucanlara değil. Yaşasın baba babayı severim. Harika. Şimdi okay. çarkı feleği döndürme sırası bende. Bu haksızlık ama neden bazıları sakız, bazıları ise tavuk pençeleri alıyor. Bunlar pis korkutucu bir iğrençler. Evet seni kıskanmıyorum. Wow. Sen de her şeyi çabucak yesen iyi olur. Haklısın ne bekliyorum ki? Bu wow. sakızları pezın üzerine koyman zamanı geldi. Böylece güzel ve lezzetli olur. Hmm. Haydi çok uzanıyorlar. Bingo. Çok güzel. Hey. Nasıl peki? Bence müthiş oldu. Ben evet, havalı görünüyor. Tavuk pençeleri gibi değil. Bu arada harika bir fikrim var. Mila onun için hazırladığım şakaya bayılacak. <laughs> bu ne durumun <tür> pislik? <laughs> Hayır bu çok fazla. <laughs> Teleskop pençeleri yüzümün içine sokmasan da pizzana koysan. Böyle daha ürtken olacak. Bu cezane de ya. Pizzanın tadını çıkarabilirdim ama tavuk pençeleriyle boğulmam gerekecek. <laughs> Nasıl peki? Jolo hoş gitti mi? Lezzetli mi pizza? Dalga mı geçiyorsun? Kendi pizzanı ye. Okay, Tabii. Neden lezzetli bir pizza yemeyeyim ki? Ne kadar havalı... Sakız ve Hanım birlikte inanılmaz bir şey oluşturacağını hiç düşünmemiştim. O kadar lezzetli ki durmak istemiyorum. Go! Belki de uzun zamandır böyle pizza denemedim. Sanırım büyük bir sakız balonunun zamanı geldi. Vay be o gerçekten çok büyük. Baloncuk ne kadar büyükse patlama o kadar havalı olur. Ne oldu? Neredeyim ben? Bugün yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Bu benim tüm tavuk bacaklarından kurtulmamın için bir şans. Onlara olmadan pizza yemek çok daha lezzetli. Böyle hiçbir şey görmediğimi mi düşünüyorsun? Hiç i̇şte bile her şeyi gördüm. Ve kandırdığın için bir ceza şarkıyı yüzleşmek zorunda kalacaksın. Hayır, umarım berbat bir şey düşmez. Yaşasın. Yağmur güzel bile. Ya bu yağmur tavuk bacaklarındaysan? yardım edin. Beni bu iğrenç ayaklar dalgası kaplıyor. Tuli çok komik görünüyorsun. Okay. Bakalım bu sefer beni ne kadar lezzetli bir şey bekliyor. Aa, evet. işte bunu anlıyorum. Şans. Zelibon göz zamanı. Sadece yemek değil de onlarla oynayabilirim. Bak tatlım gözlerim parmaklarında. Neyse yeter bu kadar güldüğümüz, deneme zamanı... <laughs> Nasıl peki lezzetli mi? Çok eminim pizza inanılmaz olacak. Ben de lezzetli bir şey isterim. <laughs> Ahtapot mu? Hmm. Onlar çok küçük. <laughs> Sümüklü ve iğrençler. <laughs> Pizzanın ne kadar korkunç olacağını hayal bile edemiyorum bunun çok iğrenç olacağını hayal et. O zaman hayal kırıklığına uğramayacaksın. Evet çok kötü görünüyor. Seni hiç kıskanmıyorum. Eminim marmelat gözlü pizzam çok lezzetli olacak. Wow. Hoş bile görünüyor. Harika. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ben de jelibon isterim. Herkes ister yani. Kendimi böyle lezzetli bir pizza yediğim için kıskanıyorum. Şimdi gözler ağzından bile çıkıyor. Cüneyt her zamanki gibi dalga geçiyorsun. Ben sadece moralim yerinde. Bina sen neden yemiyorsun? Beni hatırlamayacağını umuyordum. Bu atapotları gerçekten tatmak istemiyorum varım içinde. Bana yapışmazlar. Zavallı Mira. Buna bakmak bile çok iğrenç. Tabii yani. Bunlar havada bot. <laughs> Doğrudan deli yapışıyorlar. Johnny sen de bu komik mi? <laughs> bu hiç komik değil. Al bakalım. Of, <laughs> oh, bu neydi? <laughs> buna nasıl cüret edersin? <laughs> Artık ahtapotlarının hiç komik olmadığını anlıyorsun. Bunu yapmamalıydın. Dur sen. Şimdi pizzanı ağzına sokacağım. Hepsini. O zaman o ahtapotlardan kesinlikle kurşuramayacaksın. Al bakalım. Ay ne iğrenç bir şey. Yürü çok acımasızsın. Hiç de bile sadece adil biriyim. Aha, afiyet olsun. Kararımızı taş kağıt makasla vereceğiz. Ben <laughs> kazandım. <gülüyor> Evet ya patates kızartmasını çok seviyorum. Hmm, ama böceklerini sever misin? Onları alacaksın. <laughs> Jolie hile yapmanın iyi bir şey olmadığını biliyor musun? Tekerleği bulunduğu yere geri getir. Yoksa ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Tamam ya. İşte benim patatesim. O kadar çok ki. Ve çok lezzetli kokuyor. Bunu çabucak yemeyi çok isterim. Jolly şimdi çevirme sırası sende. Aynen. Umarım bana da lezzetli bir şey gelir. Lezzetli olsun lezzetli olsun. Hayır ya ne olur olsun ama sarımsak olmasın. O çok kötü kokuyor. Böyle neden yok ki? Yani hiçbir şey yemem gerekmiyor. Dikkatlice hmm. bak. Ben... Gerçekten koku bir yerden geliyor. Neden bu bisküvi üzerime astılar? Hey, you. Neyse. Tamam. Önce sarımsağı temizlememiz gerekiyor. Hmm. Bunun için özel bir kutum bile var. Önce oraya koyuyorum. Tüm sarımsağı. Ve kaç saniye içinde sarımsak soruyulmuş sarımsağa dönüşüyor. Ve pizzada çok güzel bir çizim yapabilirsiniz. Örneğin bir kalp. Harika bir fikir. Ben de patates yardımıyla duygularımı ileteceğim. Neşe. Yani sevimli bir gülen yüz çizeceğim. Emoji bir kalpten çok daha iyi. Daha neler sadece beni kopyaladın. Sarımsaklı kalbim artık hiçbir şeyi geçemez bu kalbi yemem gerekiyor. Tamam. Onu nasıl yiyeceğim? <laughs> Kalbim çok güzel. Sürekli kaçıyorsun. Ceza çarkısı zamanı. Kahretsin. hiç şansım yok. Sadece sarımsaklı pizza yemem gerekli değil. Aynı zamanda karıştırıcıda bir kokteyl hazırlamam gerekiyor. Karıştırıcım da var. Bu yüzden çok şanslısın. Bunu nasıl olacağını merak ediyorum. Bence çok iğrenç bir şey olacak. Şimdi bunu öğreneceğiz. Hadi. Bak eğer kusarsam bu benim suçum değil. Bu karışımdan kesinlikle kusabilirim. Aynen aynen. Gerçekten iğrenç görünüyor. Ağzında çöp kovası varmış gibi. You kesinlikle uzun süre dayanamayacağım. Hey, ama bu benim koklamam gerektiği anlamına gelmez ki. Tutun ben düşüyorum. Oh, hayır sarımsak Mila'yı bile öldürdü. Korkunç. Buradayım iyiyim. What? Bu açımdan oh. patates kızartması yüzüme yapışmış bile. Süper. Wow. Ne güzel kekler. Ben kendim için bir dekor seçmeye hazırım. Dua ettiğinden marmelat solucanları harika. Ne kaç tane olduğuna baksana. Şimdi tekerleği çevirme sırası sende. Korkarım daha az lezzetli bir şey alacağım. Biliyordum. Gerçek solucanlar iğrençler. Ne kadar korkunç görünüyorlar. Bunu pastama koyamam. Yapacak hiçbir şey yok. İstesen de istemesen de zorundasın. Bunu görmemek için gözlerimi kapatacağım. Anneciğim hareket ediyorlar. Bu çok korkunç. <laughs> Neden bu kadar az? Hepsini indirmeliyiz. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum ki Seni arkadaşım sanıyordum. Evet. Çok da güzel görünmüyor ama benim hatam değil. Kurallar böyle. Bunu ağzıma sokmak istemiyorum. Çocuklar hareket edecek. Böyle bir şeyden kesinlikle kurtulmayacağım. İğrenç. Bunu dikorsuz bir pastayla hemen yemeliyim. Şimdi iğrenç. Solucanların tadı ıslattı onu. Sanırım yüzme sürünen bir şey var. Yer sadece bu olmasın. Yine solucanlar onlardan bıktım artık. Saçında bile yar. Bunların hepsini ne zaman bitecek? Daha dikkatli olabilir misin? Az önce burnumun altından bir solucan uçtu. Her şeyi yemen iyi oldu ve sadece benim marmelatları solucanlarım kaldı? Daha iyi bir dekor düşünemezsin. Eminim sadece pastamı süslemekle kalmayıp aynı zamanda daha lezzetli hale getirecekler. Bak ne kadar güzel oldu. Bunu denemek istiyorum. Hello. Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Tek seferde tüm pastayı yemeye hazırım. Daha iyi bir kombinasyon düşünemezsin. <laughs> Kit, bana da verir misin? Bir dilimcik olsa bile. Lütfen. Saçmalama. Buna umma bile. Başka bir cevap beklemiyordum zaten. Ama neyse şimdi sana göstereceğim kızım. Bu ne böyle saldıramayıp pastama koruyabilirim. Bakalım kim daha güçlü olacak. Kendini savun. Sen kendini savun. Nasıl saldıracağımı biliyorum. Bu bir darbe. Sen çok iyisin. için her şey yapmaya hazırım. Darbettim. Pastayı tadamayacağım. Bunu sana hatırlatacağım. Bende olgun ve yeni plan var. Ne yapıyorsun Mina? İşte bu. Pasta kesinlikle benim. Peki çok güzel. Kirli. Önce ben döndürüyorum bunu. Hayır ben uçurmak mı istiyorsun? Bu ne rüzgar? Olamaz. Bunlar acı biber. Sonunda tatlı bir şey aldın. Bakalım bundan nasıl başa çıkacaksın? Emine bu sefer şans benim tarafımda olacak. Sana jelibonla gözler mi verildi? Bu haksızlık. Neden? Her şey adil. Hadi böyle karar verdi. Şu şekerlere baksana. Üzerinde ne kadar güzel görünüyorlar. Ama tanrım bu en iyi lezzet karışımı. Pastayı sonsuza dek hatırlayacağım. Ben de denemek istiyorum. Daha neler? Sen benimle paylaşmadın. Ben de paylaşmayacağım. Deli kız neredeyse beni incitiyordun. Ama şimdi kesinlikle pastama teşebbüs etmeyeceksin. Neden bana bu çatal verildi? Ellerimle yiyeceğim. Çok daha lezzetli. Ayrıca bir sefer daha ağzınızda çok daha fazla alabilirsiniz. Ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Pasta değil. Çok bir rüya gibi. Haklısın ama bir dezavantajı var. Çok çabuk bittiği geriye sadece jelibon gözü kaldı. Ne de onu atsa ve yakalasan. Ay kaldım. Bunu nasıl yapabildim? Kaderin gerçek bir hediyesi. Yine de jelibon denemeye başardım. Şimdi acı pastanı ye. Onu hatırlattığın için teşekkürler. Tamam dekorasyonla başlayacağım. Bu arada oldukça iyi çıkıyor. Bu renklerin ne kadar iyi birleştiğine bakın. Şimdi pastanın tadına o ne olduğunu öğreneceğiz. Onsuz da yapabilirdik. Görmüşe göre hiçbir yere gidemeyeceğim. Bunu denemek zorundayım. Şimdiden acıyı hissediyorum. Biberleri sevmiyorum. Neden bu kadar az? Bir kere de birkaç parça al. Görürsün sen. Bunun hiçbir faydası olmayacak. Seni küçümsemeye çalışma. Sonuna kadar bitir. Tamam. Umarım artık mutlusundur. Hayır sanırım yangın çıkacak. Anneciğim yanıyorum. Görünüşe göre abarttım. Tüm biberleri yememeye zorlamamalıydım. Dayan ki sana su dökeceğim. Çok iyi ya teşekkürler. <laughs> Önce çarkıfeliği ben döndürüyorum. Kaktüs vay canına. <laughs> Ama ne o. Onu nasıl yiyeceğim? Bir saniye. Sanırım burada bir hata var. Tekerlek Kızartılmış üzerinde durmuş. Tamam tamam hile yapamayacağım. Evet beni kandıramazsın. Şimdi tekerleği ben çeviriyorum. Ve sezgilerim göre lezzetli bir şey alacağımı sakız. Sezgilerim beni yanıltmadı. Ama ne kadar çeşit var. Bana bunlardan birini verebilirdin. Hayır. Hepsini kendim denemek istiyorum. Renkleri birleştirirseniz çok güzel parlak bir şey olacak ne kadar işte kokuyor. Yemek yemek için kendimi zor tutuyorum. Gerçekten harika çıkıyor. Keşke böyle bir pasta alsaydım. Dekor için tüm sakızları kullanmak gerekli değil. Birini yiyebilirim. Haklısın. Bak bir kalp oldu. Ne güzel. Vay canına, bu doğru çok tatlı. Bence tüm kompozisyonu mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Bu dahi de sen harika bir dekoratörsün. Teşekkürler. Sonunda en önemli bir an geldi. Sahip olduğum şeyi deneyebilirim. Hiç şüphem yok. Çok lezzetli olacak. Evet yüzde yüz haklısın. Hepsini giyene kadar durmayacağım. Evet ama sen her tarafına bulaştırdın. Feribyan nerede? İtiraf et sadece ben sıkanıyorsun. Balcınla sakızdan baloncukları içirebileceğimi tamamen unutmuşum. Belki de durmalısın. Balon çok beni korkutuyor. Çok büyük. Tamam. Buna bir son vermeliyim. Düşünün. Sen ne yaptın Mila? Senin yüzünden sakız şimdi. Çok kötü. Ama senin hatan. Sana durmamı söylemiştim. Of, ne kadar dikenli bir kaktüs. Onu yiyemem. Tamam. Bir şeyler düşün. Bunlar senin sorunların bir fikrim var. Onu hayata döndürmeye çalışacağım. Korkarım bu makas işe yaramayacak. Daha küçük bir şeye ihtiyacım var. Bunlar da çok büyük. Ama bunlar çok iyi. Kaktüsümü hemen kesebilirim. Bu dikenler ona yakışmıyor. Canım buymuş demek. Daha iyice. Teşekkürler. Hmm, umarım şimdi kaktüs pastamı yiyebilirim. Ama neden bu kadar uzun sürdü? Zaten uykuya gidiyorum. Hey uyan. Kendine ne izin veriyorsun? Acı çekiyordum. Çabuk pastanı süsle ve ye. Bildim. Kaktüsümü rende üzerine ovamız gerekiyor. Son derece kor için kullanmamız çok daha kolay olacak. Bak ne kadar iyice yaptın. Harika bir iş çıkardım. Çok sevindim senin için. Tadı nasıl olduğunu öğrenme zamanı. Kaktüs biraz acı ama yani genel olarak fena değil İşte de mükemmel. <laughs>